Toplumsal adaletsizliğe, hukuksuzluğa, antidemokratik uygulamalara karşı ses çıkaranlar bazı psikologlar tarafından ahlaki isyankar olarak tanımlanıyor. İngilizcesi moral rebel. Kim bu ahlaki isyankarlar? Anlatıyorum. Psikolog Catherine Sanderson'a göre ahlaki isyankarlar baskı, tehdit ya da dışlanma riski olsa da yanlış gördükleri şeye ses çıkaran kişilerdir. Susmanın kolay, konuşmanınsa bedeli olduğu durumlarda sessiz kalmayı reddederler. Çünkü değerlerini pazarlık konusu yapmazlar. Çünkü inandıkları şey konfor alanlarından büyüktür. Çünkü sessizlik ve korku bulaşıcıysa cesaret de öyledir. Ahlaki isyankarlar sessiz kalmak ya da olanı görmezden gelmek yerine yanlış olduğunu düşündükleri şeylere itiraz eden insanlardır. Bu tepki bazen dışlanma, hedef gösterilme, hatta işini kaybetme gibi sonuçlara yol açabilir ama yine de değerlerinden vazgeçmezler. Sessiz kalmak ve doğru bildiğini savunmak arasında seçim yapmak zorunda kaldıklarında doğru gördükleri şeyi yapmayı seçerler. En önemli kısmı şu: ahlaki isyankar olmak, haksızlığa ses çıkarmak öğrenilebilir bir şeydir. Bu yüzden büyük kitlelere hitap edebilen insanların bu tutumu göstermesi çok önemli ve çok etkilidir. Örnek aldığınız insanların ahlaki cesaret göstermesini izlemek sizi de aynısını yapmaya teşvik edebilir. Toplumsal baskıya karşı koyma yeteneğini geliştirmek mümkündür. Başka bir deyişle herkes ahlaki isyankar olmayı öğrenebilir. Çünkü cesaret de sosyal olarak bulaşıcıdır ve insanlar yalnız olmadıklarını hissettiklerinde çok daha rahat konuşabilir.